Selamünaleyküm aslan parçaları. Katıl butonu aktif, katılmak isteyenleri beklerim. Ve hype özelliğimizi unutmayalım. Sadece mobilden yapılıyor. Öptüm sizi, bye. Hep birlikte zafere.
Kahramanlarımız geçtiğimiz bölüm Psişik salonuna gitmeden güzel bir konuşma yapıp takımı motive etti. Psişik salonunda ilk mücadele başladı. Tuğkan Pokemon'ları ile ciddi bir şekilde maça başladı. Çikütay Mr. Mime karşısında iyi mücadele etti. Çağrı ikinci Pokemon olarak Meditite'ı seçti fakat Meditite evrim geçirdi. Grovyle ile savaşında Medicham Grovyle'ın saldırısıyla mağlup oldu. Çağrı ilk maça göre biraz daha pasif kaldı ama bir taktiği var gibi duruyor. Bakalım kahramanlarımız Rozet'i alabilecek mi? İzleyip görelim.
Çükütay çok iyi gidiyoruz. Bu tempoyu bozmamamız lazım.
Şimdi bir düşünelim. Meditite ezmesi gitti. Daha doğrusu Medicham. Kaldı Mr. Mime, Alakazam ve Espeon.
Bir şekilde Espeon ve Mr. Mime'ı yeneriz diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum da Final Boss Alakazam sıkıntı.
Abi maç içerisinde inat etme, Pokemon değiştir sürekli.
Evet, bunu pek yapmıyorum. Yapsam iyi olur sanırım.
Tuğkan bana bak, gözlerimin içine bak.
Bakıyorum.
Alıyoruz rozeti, siktirip gidiyoruz.
Tamam Çükütay, merak etme, alacağız.
Lan bok parçası, büyüdüğünde taktik mi veriyorsun?
Yok, taktik vermiyorum, çok kolay bir salon olduğunu anlatıyordum.
Allah Allah, daha maç bitmedi biliyorsun değil mi?
Benim gözümde bitti bile.
İyi o zaman bir dahaki rövanşa gelirsiniz.
Yok, gelmeyeceğiz, biz turnuvada kupa kaldırırken sen 37 ekran televizyonda salyan akarak bizi izlersin.
Konuşma lan.
Aharına mı gitti aslan parçası?
Tamam yeter beyler. Çağrı, başlayalım mı?
Başlayalım Tuğkan da şu bok parçasını bir susturayım.
Rozeti parlatmaya başla, onu almaya geliyoruz.
Göreceğiz.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. En son Grovyle Medichamp'i yenmişti. Pokemon'unu seçebilirsin Çağrı.
Pekala, çık Mr. Mime.
Geldi gene tipine röveşata çektiğim.
Pokemon'lar seçildiğine göre maç devam etsin.
Grovyle hızlı saldırı.
Mr. Mime pis işini kullan.
Grovyle seriden kazmanı kullan. Şimdi Grovyle. Şimdi yaprak bıçak. Kasın X kesmeni kullan.
Mr. Mime yıldırım yumruğu. Şimdi odak yumruğu.
Grovyle kaya fırlatmanı kullan.
Mr. Mime bariyerini kullan.
Tekrar yıldırım yumruğu.
Grovyle geri dön. Seni seçtim Scyther. Scyther kurbanın olayım, beni dinle, tamam mı?
Eğer dinlersen sana süper çikitay sofrası kurarım Seyter.
Scyther X kesme.
Mr. Mime pisişiğini kullan.
Kır şu pis işi Scyther.
Lanet olsun ya vallahi billah.
Şimdi hava kesme. Scyther şimdi doğrudan çarp.
Mr. Mime yıldırım yumruğu.
Scyther bana gücünü göster Scyther. Bu da ne?
Abi böcek vızıltısını kullanıyor.
Mr. Mime bariyerini kullan.
Sen harikasın Scyther.
Geri dön Mr. Mime.
Bu Pokemon kim?
Ezik düşük bir şey bu ne lan böyle?
Bu bir Nidoran Çükütay.
He neyse maça geç maça.
Çık Alakazam.
Hat siktir, bu kadar erken mi?
Son çıkarır diye düşünmüştüm.
Hemen bu maçı bitireceğim. Bu kadar oyun yeter. Alakazam pis ışık ışın.
Scyther sıyrıl oradan. Hava kesmeni kullan Scyther. Scyther X kesme.
Sıyrıl Alakazam. Şimdi odak yumruğu. Hızlı saldırını kullan Alakazam. Gölge topu.
Scyther böcek vızıltısını kullan. Scyther.
Bitirelim gölge topu Alakazam.
Scyther devam edemeyecek durumda. Kazanan Alakazam.
Çok iyiydin Scyther, eline yüreğine sağlık. Tekrardan çık Grovyle.
Alakazam hızlı saldırı.
Grovyle hızını kullan ve sıyrıl.
Grovyle X kesmeni kullan. Çok iyi lan, yaprak bıçak şimdi.
Gelişine odak yumruğu Alakazam. Şimdi pisişik ışın.
Abi geri çek Grovyle'ı, çok zarar görüyor.
Tuğkan, Grovyle buna dayanamaz. Alakazam çok güçlü.
Grovyle sana güveniyorum dostum. Takımımda olduğum için çok mutluyum Treecko. Bundan sonra ebediyen dostum. Sana güveniyorum Treecko. Sana... Treecko evrimleşti artık bir Grovyle. Çok mutluyum lan. Adamsın Grovyle.
Ne?
Lan.
Grovyle.
Bir bu eksikti.
Sceptile oldu.
Grovyle artık bir Sceptile.
Seninle gurur duyuyorum Sceptile. Sceptile, rozeti kazanma zamanı. Hazır mısın Çağrı? Rozetini almaya geliyorum.
Daha maç bitmedi.
Sceptile tohum mermisi.
Alakazam sıyrıl.
Sceptile çifte kesme. Harikasın, hızlı saldırı.
Pisişik ışın Alakazam.
Sıyrıl Sceptile. Şimdi hızlıca yaprak bıçak. Harikasın, Alakazam zorlanıyor. Şimdi bitir.
Korumanı kullan Alakazam.
Ucuz atlattık. Alakazam geri dön. Çık Mr. Mime. Mr. Mime yıldırım yumruğu.
Sceptile yaprak bıçak. Çok iyi, şimdi çarpmanı kullan. Bitirelim yaprak bıçak.
Mr. Mime bariyerini kullan.
Mr. Mime devam edemeyecek durumda. Kazanan Sceptile.
Adamsın Sceptile be, adamsın.
Geri dön Mr. Mime. Çık Alakazam.
Geri dön Sceptile, dinlen biraz. Seni seçtim Feraligatr.
Çok iyi seçim Tukan, yorgun Alakazam'a karşı 0 kilometre Feraligatr.
Başlayalım Feraligatr su silahı.
Alakazam kafa karışıklığı.
Feraligatr güçlüsün.
Hız kesmeden Alakazam gölge topu.
Feraligatr korkunç surat. Çok iyi Feraligatr, sörfünü kullan. Bir kez daha su silahı.
Alakazam hızlı saldırı.
Buz ışığını Feraligatr. Çok iyi, şimdi su topu Feraligatr, bitir işini. Bu maçı bitirmenin zamanı. Su pompası Feraligatr.
Alakazam devam edemeyecek durumda. Kazanan Feraligatr.
Alakazam yenildi, kazandık be.
Aha Final Boss gitti Tukan, geliyor lan, Rozet geliyor.
Espeon ile hepinizi yere sereceğim.
Ya ulan duydunuz mu, Espeon hepimizi yere serecekmiş ulan Allah seni.
Geri dön Alakazam, eline sağlık. Çık Espeon. Dermişim.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Abi bu Gallade dövüş ve psişik tip Pokemon.
Espeon baya değişmiş galiba la.
Lafları onlara yedirelim Gallade. Hava kesme.
Su silahı Feraligatr çabuk.
Yakın dövüşünü kullan Gallade. Şimdi sinyal ışını. Vakum dalgası Gallade. Şimdi hızlı saldırı. Devam et Gallade.
Feraligatr dayanmaya çalış.
Şimdi mega tekme.
Feraligatr sörfünü kullan bir kez daha. Ejder pençesi Feraligatr. Şimdi su pompası.
Gallade tekrar sinyal ışını.
Feraligatr dayan dostum.
Bitirelim Gallade, vakum dalgası.
De Feraligatr devam edemeyecek durumda. Kazanan Gallade.
Eline sağlık Feraligatr. Çok iyiydin, geri dön. Sıra senin Çükütay.
It's my turn bitch.
Geldin mi lan bok parçası?
Galedimi yemeye geldim.
Çükütay yakın dövüş.
Yakın dövüş Gallade.
Çükütay kum fırtınası. Kaya fırlatmanı kullan. Şimdi çifte tokat. Mega yumruğunu vur Çükütay.
Gallade vakum dalgası. Şimdi Gallade X kesme. Fiziksel saldırı zamanı mega tekme.
Çükütay depremini kullan.
Yükseğe zıpla Gallade. Mega tekme bir kez daha.
Çükütay iyi misin?
Amına kodum sinirimi bozdu.
Çükütay yakın dövüş.
Gallade bitirelim hava kesme.
Çükütay bunu yapmamız lazım. Patlamanı kullan.
Çavuş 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 çavuş.
Bu iyi değil. Gallade hızlıca arkasına geç ve mega tekme.
Patlamayı kullanmaya izin vermedi. Çok hızlı.
Üzgünüm Tukan, başaramadım.
Canın sağ olsun Çükütay. Seni seçtim Sceptile. Sana güveniyorum Sceptile. Sceptile tohum mermisi.
Gallade sihirli orban.
Şimdi mega tekme.
Cyril Sceptile.
Sinyal ışını Gallade.
Dikkat et Sceptile.
Gallade saldır. Çok iyi. Bitirmeye oyna Gallade. Vakum dalgası.
Sceptile iyi misin dostum? Lütfen ayağa kalk.
Sceptile'ın artık güçlü saldırılar yapamaz. Oldukça yorgun Tuğkan.
Ben Sceptile'ıma güveniyorum. Sceptile hızlı saldırı. Şimdi çifte kesme.
Gallade saldır.
Sceptile bitirmeyiz dostum. Tüm gücünle saldır. Bu da ne?
Abi yaprak kasırgası Sceptile'in güçlü saldırılarından birisi.
Bitti. Kazandık.
Maçın sonucu Tuğkan abi ve Sceptile Gallade'i yeniyor. Maç bitiyor, kazanan Tuğkan abi be, adamsın abi.
Adamsınız lan. Sceptile kerata neymişsin lan sen öyle?
Harikaydın Gallade. Seninle gurur duyuyorum.
Ne oldu lan Çağrı Efendi, ne oldu?
Elinize sağlık. Maç içinde olanlar maçta kalır.
Yola gelirsin böyle.
Tamam Çükütay tebrik etti işte, saygı göster.
Aman be.
Pokemon'larını çok iyi eğitmişsin Tuğkan. İlk maçımızda seni bu kadar güçlü hissetmemiştim. Bu yüzden Espeon'u kullandım. Çünkü Espeon daha yeni evrimleşti ve denemek istedim.
Gallade görünce çok şaşırdım. Vallahi bir an sıçtık dedim.
Hak ettiğin rozeti, altın rozetini sana vermek istiyorum. Bu yolda başarılar. Turnuvayı dört gözle izleyeceğim.
Eyvallah kardeş. Ekip altın rozetini aldık. Hedef turnuva kupası. Hepinizle gurur duyuyorum ve aramıza yeniden hoş geldin Sceptile.